Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. Nisan ayının ikinci parti, ikinci grup örnek sorularıyla devam etmekteyiz. Dördüncü sorumuza geldik. Üslü sayılarla ilgili güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Hemen sorumuzu okuyalım hızlı bir şekilde. Her ay yayımlanan dijital bir derginin bir aylık dosya boyutu iki üzeri sekiz megabayttır demiş. Güzel. Bunu yuvarlak içine alalım. iki üzeri sekiz megabayt. Orhan bu dijital derginin iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına ait yayınlar, yayınlarının tamamını, bakın hem iki bin on sekiz hem iki bin on dokuz yıllarına ait demiş, sezon dememiş. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu deyince insanların eğitim öğretiminden dolayı hani diyoruz ya iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı bir yılmış gibi aklımıza geliyor. Aslında öyle değil. Bakın ne demiş? iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına ait yayınların tamamını, yani iki yıllık yayın toparlayacağız. Tamamını sekiz gigabaytlık boş bir belleğe yükleyerek arşivlemiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar bana söyler misiniz? Bir aylık dosya boyutu iki yüz elli sekiz megabaytsa iki yıl, hani hep söylüyorum ben, birimleri hemen birbirine dönüştürün. iki yıl kaç aydır? yirmi dört aydır. yirmi dört aylık dosyamız yirmi dört çarpı iki üzeri sekiz olmaz mı? Olur. Bu bir köşede kalsın. Şimdi bazılarınızın aklına geliyor, ya hocam o yirmi dört çarpı iki üzeri sekizi hani düzenlesek üç çarpı sekiz çarpı iki üzeri sekiz yapsak falan filan. Yormayın kendinizi. Bekletin, en son işlemleri yaparsınız. Şimdi bu bizim dosyalarımızın toplam boyutu yirmi dört çarpı iki üzeri sekiz. Peki ne kadar, ne yapacağız? sekiz gigabaytlık bir belleğe yükleyeceğiz. Devam ediyorum. Buna göre bu arşivleme işleminden sonra, yani sekiz gigabaytlık belleğe yirmi dört çarpı iki üzeri sekiz megabayt, bunu da yanına yazayım, yükledik. Bu arşivleme işleminden sonra bellekteki boş alan megabayt cinsinden, altını çiziyorum, gigabayttı, onu da değiştireceğiz. Aşağıdakilerden hangisine eşittir? bir gigabayt kaç megabaytmış? iki üzeri on. sekiz gigabayt kaç megabayttır? sekiz çarpı iki üzeri on. Bak şimdi bu bizim megabayt yine bu. Bu bizim flash diskimizin, hard diskimizin, harici belleğin, artık ne diyorsak bunun toplam kapasitesi arkadaşlar. Bunun içerisine yirmi dört çarpı iki üzeri sekiz megabayt yükledik. E o zaman bu ilkokul sorusu. yirmi dört çarpı iki üzeri sekiz megabayt yüklemişsek geriye ne kadar alan kalır? Tek yapmanız gereken sekiz çarpı iki üssü ondan yirmi dört çarpı iki üssü sekizi çıkarmak. Peki arkadaşlar, üslü sayılarda çarpmayı bölmeyi hep okulda görüyoruz da şu toplama çıkarmada sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü okulda çok görülen bir konu değil biliyorsunuz. Hani böyle müfredatta da çok yer alan bir şey değil ama işin ilginci sorularda çok yer alıyor, çok karşımıza çıkıyor. Nasıl yapılacak? Size çok önemli bir şey söyleyeyim. Üslü sayılarda toplama veya çıkarma yapacaksanız kesinlikle ama kesinlikle bakın şu üslü sayılar var ya, iki üzeri sekiz ile iki üzeri on. Katsayılardan bahsetmiyorum bakın. Üslü sayılardan bahsediyorum. Bunlar birbirinin tıpkısının aynısı olmalı. Birbirinin aynısı olacak arkadaşlar. Hiçbir fark olmayacak. Nasıl olacak hocam bu? Bu iki üzeri on, bu iki üzeri sekiz. E biz de onları benzetiriz o zaman. Nasıl benzeteceğiz? Diyeceksiniz ki sekiz var ya, sekiz çarpı. O sekiz çarpı dursun yerinde. Aman sarı hiç görünmedi. Çok kötü bir tercihti. Siyahla yazayım. sekiz var ya, şu öndeki sekizi aynen buraya yazdım, tamam mı? iki üzeri on arkadaşlar aslında ikinin karesi çarpı iki üzeri sekiz diye yazılabilir. Bakın bunu çarpın yine iki üzeri on. Yani ben kötü bir şey yapmadım. <laughs> Aynısı. Eksi bunun aynısını yazıyorum. Yani üssü küçük olana benzettim dikkat ederseniz. Ha, şimdi bana söyler misiniz? Üslü sayılarımız aynı oldu mu? Oldu. Şimdi onlara karışmayın. Önceki videolardan birinde de söylemiştim. Aynı olana sakın karışmayın demiştim. Şimdi ikinin karesi biliyorsunuz dörttür. sekiz kere dört otuz iki. otuz ikiden yirmi dört çıkarsa kaç kalır? sekiz. Aa, demek ki otuz iki tane iki üzeri sekizden yirmi dört tane iki üzeri sekiz çıkarsa sekiz tane iki üzeri sekiz kalır. Şıklara bakıyorum. sekiz çarpı iki üzeri sekiz tabii ki yok. Çünkü sekiz ikinin küpü ve dönüştürülebiliyor. iki üzeri sekiz ile çarparsam ne olur? iki üssü on bir olur. Çok kolay bir soruydu. Çok böyle basit, rahat bir şekilde çözebileceğiniz bir soruydu. Dediğim gibi önceden de söylemiştim. Rahat bir sınav olacağı benziyor arkadaşlar. Bol bol çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.